Türkiye'nin en çok kazandıran kanalı Son Düzlük'ten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. 21 Eylül Perşembe Ankara At Yarışı tam vereceğim. Arkadaşlar, emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğeni tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyor. Abone olmak da beğeni tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğeni tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar, bugün Ankara'da gün üzerinde 9 koşuluk bir program vardır. Saat 2'de birinci koşuyla birinci altılı ganyan. Saat 3.30'da dördüncü koşuyla ikinci altılı ganyan başlar. Biz birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. Saat 2'de birinci koşuyla birinci altılı ganyan başlar. Satış 1, 3 yaşlı İngilizler 1500 metre kum. Arkadaşlar, şayet ki starta çıkarsa bir numara Babuş Alper bu yarışı kazanır. Bu tayın start sorunu vardır arkadaşlar. Şayet ki düzgün bir şekilde starta çıkarsa Babuş Alper kazanır. İlk sırada Babuş Alper diyelim. Daha sonra 7 numara Bolivar Mehmet Salih Çelik'le. 4 numara Light Out Mehmet Akyaz'la. 5 numara Lucky Brown Ercan Çankaya'yla. 6 numara Alexus Mehmet Nuri Sunkar'la. 8 numara Lady Fate Uğur Temur'la ve 10 numara Prenses Canan diyeceğim Mehmet Keskin'le. Bir starta düzgün çıkarsa bu grubu rahat geçer. Rakipleri 7, 4, 5, 6, 8, 10. Arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. Burada bu 3 numara Gümüşhaneli ve bu 9 numara sonsuz adım. Özellikle bu 9 numara sonsuz adımı ben sizlere önere önere emin olasınız ki böbreğim çürüdü arkadaşlar. Bir gün arkadaşlarımız burası satış koşusudur. Ben takipte bıraktım bu 9 numara sonsuz adımı.
Normal zaten 2, 4, 6, 7 safkan önermişim. 10 safkan koşuyu. Daha sonrasında da haş yaparak rahat bir yarış izleyebilirsiniz. Saat 2.30'da ikinci koşu. Birinci altılı ganyanın ikinci ayağıdır. Handikap 16. 3 yaşlı İngilizler 1500 metre kum. Buraya geldim 4 numara Blue Inferno Müslüm Çelik'te. Daha sonra 2 numara Lady Despina Mücahit Bayır'la. 7 numara Gayas Kendi Mert Ali Solmaz'la. 3 numara Skipper Mehmet Akyavuz'la. Arkadaşlar bu 4 safkan 4, 2, 7, 3 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımıza 2 safkanı önereceğim. 1 numara May Sarıyerli ve 5 numara El Elegi'yi Mehmet Salih Çelik'le değerlendirebilirsiniz. Saat 3'te 3. koşu. Birinci atlayan 3. ayağıdır. Handikap 21. 3 ve yukarı İngilizler 2 metre kum. Arkadaşlar şöyle baktığımda Kampo 63. Minigun 61. Burada bir takip atım var. Daha doğrusu iki takip atım vardır arkadaşlar. Tom Hagen ve Kim Batur. Mert Ali Solmaz, Mücahit Bayır. Gittim geldim git geldim Tom Hagen, Kim Batur. Ben kalemi Kim Batur'a kırdım. İnşallah yarın bizi mahcup duruma düşürmez. Kim Batur banko diyeceğim. Saat 3.30'da dördüncü koşu. İkinci altılı ganyan başlar. Birinci altılı ganyan dördüncü ayağıdır. Handikap 16. 4 ve yukarı Araplar 2200 metre çim. Arkadaşlar burada ilk atım 9 numara Karacağ Mehmet Nuri Sunkarlı. Bundan 9 gün evvelki yarışını yaparsa bu grubu geçer. 9 numara Karacağ. Önceli rakibi 7 numara Özerdem Müslüm Çelik'le. Daha sonra 3 numara Yılmaz Hoca Mehmet Salih Çelik'le. 2 numara Sevelcan Fesih Çetinbaş'la. 1 numara Sabır Çiçeği İsmail Yıldırım'la. Arkadaşlar bu 5 safkan 9, 7, 3, 2, 1 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir oyun arkadaşlarımız 4 numara Yener Bey ve 6 numara Gelibolu Rüzgar'ını Ercan Çankaya'la değerlendirerek rahat bir yarış izleyebilirsiniz. Müsaadenizle bir yudum salayım arkadaşlar. Saat 4'te 5. koşu. 1. altıgen 5. ayağıdır. Maiden 3 yaşlı Araplar 1400 metre çim. Arkadaşlar burada 5 numara Dinamit Ercan Çankaya'yla banko diyeceğim. 5 numara Dinamit Ercan Çankaya'yla banko diyeceğim. Bu bankomuz ikinci altıgen üzerinde için geçerlidir. Birinci altıgen üzerinde alternatif bankomdur. Dileyen arkadaşlarımız birinci altıgen üzerine de direkt bank olarak değerlendirebilir. Güven arkadaşlarımıza iki tane rakip vereceğim. 11 numara Uçuran Tepe Gökhan Kocakay'la ve 9 numara Örnek Soyunu da Mehmet Akyoz'la değerlendirebilirsiniz. 5 ikinci altıgen üzerinde kurgu bankomuzdur. Birinci altıgen üzerinde alternatif bankomdur. Rakip 11 ve 9 dik. Saat 4.30'da 6. koşu. Birinci altıgen son ayağıdır. Kısa vadeydi. 3 ve yukarı İngilizler 1400 metre kum. Arkadaşlar burada Bedestan önde gider. Espinoza önde gider. Askot önde gider. Hamaset öne yakın gider. Bazen geride de geliyor Hamaset. Hamaset'in şey değil. Şimdi 3 tane önde Askot örneğin arkadaşlar ne zamandı? 2000'den mi Gazi koşusunda orada bir koşuda önde giderek bir sürprizi gerçekleştirdi. O gün ben kendi şahsi altılı yanında yakalamıştım. Askot. O da önünü seviyor arkadaşlar. Önde gitmeyi seviyor. Şimdi ben burada 3 numara Fortissimo Gökhan Kocakay'la alternatif banko diyeceğim. 3 numarayı. Daha sonra önceli rakibi 2 numara Espinoza diyeceğim. Bu iki safkanı ayıralım bir köşeye arkadaşlar. 3, 2 her kupunda bulunsun. Abi büyük oynayan arkadaşlarımız 1 numara Bedesta.
4 numara Hamaset aradan sonra yarış gördü. Ve 7 numara Askot'u yazarak rahat bir yarış izleyebilirsiniz. 3-2 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterli. Büyük oynayan arkadaşlarımız 1, 4, 7 yazarak rahat bir yarış izleyebilir. Gelelim 7. koşuya. Saat 5'te 7. koşu. Şartı 5. 4'te yukarı Araplar 1200 metre çim. 3 numara Hayal Şehir Müslüm Çelik'le alternatif bankomdur. 3 ile 4 ekür koşar. 3 numara Hayal Şehir alternatif bankomuzdur. Rakip 6 numara Keskin Şah Mehmet Akyavuz'la, 2 numara Güzel Çocuk Serkan Yıldız'la ve 1 numara Başar Ecem Mehmet Salih Çelik'le. 3 alternatif bankomuzdur. Rakip 6, 2, 1. Saat 5.30'da 8. koşu. Şartlı 4, 2 yaşlı İngilizler 1200 metre çim. 1 numara Yavuz Salim Serkan Yıldız'a alternatif bankomdur. 1 numara Yavuz Salim alternatif bankodur. Güven arkadaşlarımız önceliği 6 numara Sempre Liberia Mehmet Salih Çelik'le. Daha sonra 4 numara Esuko Özcan Yıldırım'la ve 5 numara Secret Love'ı Müslüm Çelik'le değerlendirebilirsiniz. Saat 6'da 9. koşu. İkinci altılı son ayağıdır. Maiden. 3 yaşlı Araplar 1400 metre çim. Arkadaşlar kurgusunu son ayağa getirmek isteyen arkadaşlarımız ikinci altılı üzerinde ön açığı 1 numara ön açığı Kadir Debrer'le banko olarak değerlendirebilir. Alternatif bankomdur. Örneğin 5 numara Dinamik'te görmeyen arkadaşlarımız ön açığı banko olarak değerlendirebilir. Güvenli arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. Önceliği 4 numara Asit Ağa Müslüm Çelik'le. 8 numara Manal Kuyu Mehmet Nuri Sukar'la. 6 numara Boz Mehmet Salih Çelik'le. 2 numara Gözüm Aydın'ı Fatih Sultan Mehmet Sansar'la ve son olarak da Bu 12 numara Kızım Necla'yı da Emrah Sincan'la değerlendirebilirsiniz. Bir alternatif bankodur. Rakip 4, 8, 6, 2 ve 12'dir arkadaşlar. Reza benim Ankara üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkürler. Şanslı bol olsun. İyi akşamlar dilerim. Emin olasınız gözümü zor açık tutuyorum arkadaşlar. Uykusuzluktan tekrar hepinize iyi akşamlar dilerim.